Selamlar arkadaşlar. Pazar günündeyiz. Ekonomiye dair gelişmeleri ve piyasaları yorumlayacağız. Mehmet Şimşek'in I M F'le ve Dünya Bankası yaptığı görüşmeler ve oradan çıkan sonuçları öncelikle bir değerlendirelim. Sonrasında da piyasa beklentilerimizi konuşalım. Dolarda ne olur, ne bekliyoruz? Borsada ne olur, ne bekliyoruz? Hepsini ortaya koyalım. Tabii bugünün ikinci videosu, bir video çektim. Yaklaşık on sekiz dakikalık ve yüklenecekti. Ama bir baktım ses yok. O yüzden silmek zorunda kaldım ve tekrar sizin için bu yayını yapıyorum. Onu söyleyeyim. Şimdi I M F ile yapılan görüşmelerden bir fotoğraf tabii yansıdı. Mehmet Şimşek'in I M F Başkan Yardımcısı ile görüşmeleri ve orada gülümseyen yüzler gördük. Tabii burada biraz esprili de yaklaşmak gerekiyor. Ben şöyle bir şey paylaştım X'te ve Instagram'da. Ya dedim ki uzun süre işsiz kalmış biri var. Bu kişi ciddi borçlanmış her tarafa. Artık bir yerden para da bulamıyor ve ciddi acil paraya ihtiyacı var. Ve yaptığı başvurulardan birinde sonunda mülakatlara girmiş ve o mülakatların sonucunda kabul edilmiş. Onun heyecanı ve mutluluğu yüzüne yansımış. Mülakatı yapan kurumun insan kaynakları müdürü de karşısındaki kişinin borçluluğunu, acil paraya ihtiyacı olduğunu bilerek kendi şartlarında, kendi istediği şekilde, istediği personeli kadrosuna katabilmenin sevincini, mutluluğunu ve özgüvenini yaşıyor. Fotoğrafı aslında biraz böyle ironik bir şekilde yorumlayabiliriz. Yani biz evet I M F'le de I M F'siz bir dış kaynağa ihtiyaç duyuyoruz. Hep bunu konuştuk. Siyaseten çok kullanıldığı için I M F ile direkt bir anlaşma olması tabii ki hani çok olası görünmüyor. Ama adı ne olursa olsun, ne şekilde kurgulanırsa kurgulansın Türkiye'ye bir para geleceğini ben de zaten uzun süredir sizlere söylüyorum. Ama bunun altyapısının, şartlarının oluşması son derece önemli. Burada kur seviyesi, faiz seviyesi ne olacak, ne gibi başka bilmediğimiz şartlar konuşulacak. Bunlar tabii ki değerlendirmeye açık konular. Fakat uzun süredir tabii şu şeyi de görüyoruz. Uluslararası kurumların, Dünya Bankası'nın, I M F'in ve diğer kurumların Mehmet Şimşek'in uyguladığı politikalarla ilgili olumlu açıklamalarına şahitlik ediyoruz hep birlikte. Fakat bugüne kadar anlamlı bir para girişi olmadığını da görüyoruz. Bu para girişi neden olmadı? Neyi bekleniyor? Bunu tabii ki değerlendirmek lazım. Size hep söylediğim kur faiz e, dengesi ve yabancının en azından bu riskleri almayacak şekilde içeriye gelme arzusu bence hala masada ve kalı, e, duruyor. Bu tabii ki başka formüllerle ötelenebilir mi? E, ya da bu kur üzerindeki baskı devam ettirilir mi? Bu ekonomi yönetiminin alacağı karar. Ama ben bunun hatalı bir karar olduğunu, sorunları büyüteceğini daha önce ifade etmiştim.
E, tabii bunun bir şartı var. Yerliyi gerçek manada ikna edip buradaki dolarizasyonu ters dolarizasyonu çevirip işte yabancı para cinsinden mevduatları, işte değerli metalleri vesaire, hatta yastık altını ikna edip T L'ye döndürme. Bunu yapabilmek çok önemli. Bunu yaparsan bir anlam kazanır. Ama netice itibariyle sadece bu da değil. İhracat boyutu var, turizm boyutu var. Bunları konuştuk. Hepsi bir paket halinde Türkiye'nin e, finansman ihtiyacı, cari açık e, durumu gibi hususları etkiliyor ve etkilemeye devam edecek. Aynı zamanda bir önemli açıklama daha var I M F'nin başka bir yetkilisi Kramer'den. O da diyor ki biz de Türkiye'deki e, aradaki ekonomi ekibinin izlediği programı tavsiye ederdik. Yani oradaki ekonomi ekibi ne yapıyorsa biz de zaten onu tavsiye ederdik gelseydik diyorlar. Baştan beri şunu konuşuyorduk sizlerle, biliyorsunuz. Kamu harcamaları kısmı hariç, para arzı kısmı hariç, ücretler ve e, vergi politikalarını değerlendirdiğimizde zaten Mehmet Şimşek I M F'in arzu ettiği programı uyguluyor. Bu kamu tarafı buna iştirak etmemişti. Son güncel açıklamalarına baktığımızda kamuda tasarruf konusunda da net ifadeleri var Mehmet Şimşek'in. Umuyorum bu tarafı görürüz çünkü bu olmak zorunda. Ee, sadece ek bütçe istemeyin meselesi değil, mevcut harcamalardan da kesintiye gitme noktasında bir e, arzusu ya da ortaya koyduğu taahhüdü var. E, bu ne kadar uygulanabilir? yirmi iki yılın getirdiği bir atalet var. Bunu uygulayabilecek mi, uygulayamayacak mı? Gözlemleyeceğiz. Zaten iki bin yirmi üç yılının vergi artışları, iki bin yirmi dört yılında işte kamuda tasarruf, harcamalarda kesinti gibi başlıklarla tanınıyor Mehmet Şimşek. Burada temel mesele dışarıdan gelecek olanları ikna edebilmek. Ama çok da ikna olmuş görünmüyorlar. Her ne kadar olumlu açıklamalar yapsalar da, pozitif bakıyoruz deseler de bizim hala e, kredi notlarımız yatırım yapılabilir seviyenin çok altında. Buraların bir kere bir düzelmesi gerekiyor. Buradan yeni sinyaller gelir mi gelmez mi bakacağız, izleyeceğiz. Bununla birlikte gri listedeyiz hala. Buradan da çıkmamız gerekiyor. Paranın buraya anlamlı bir şekilde gelebilmesi adına. O yüzden bir paket şeklinde değerlendirmek gerekiyor. Bu kur seviyesi burada demin ifade ettiğim şekilde kalamaz. Kalması halı, halının altına sorunları süpürmek ve sonrasında daha büyük problemler demektir. Ki sadece bize bağlı olmayan hususlar var. Yani evet, petrol fiyatları doksan doların bir tık altına geldi ama jeopolitik gerilimler hep masada. İşte İsrail, İran, Hamas, İsrail, Rusya, Ukrayna, Çin, Tayvan gibi. Bunun yanında bir de F E D var. Enflasyonun biraz kalıcı ve yapışkın, yapışkan halde olması, faiz indirimlerini öteleme noktasında söylemlere doğru, şahin söylemlere doğru F E D Başkanı Powell'ı ve F E D üyelerini itmeye başladı. E bu da e, doların maliyetini artıracak, bizim gibi dış finansmana ihtiyacı olan ülkelerin maliyetini artıracak diğer hususlardan, aynı zamanda e, gelişmekte olan ülkelere para akışının önündeki engellerden biri. E, bununla birlikte bir de şunu görüyoruz. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan Hamas lideriyle görüşmeleri var. Hem İngiliz hem A B D basınında hem Suudi basınında Acaba Doha'dan sonra, Katar'dan sonra Türkiye Hamas'ın yeni merkezi mi olacak? E, bu da sıkıntılı bir durum çünkü e, Hamas bir terör örgütü olarak görülüyor dünyada. Biz ise onları öyle görmediğimizi hep ifade ediyoruz. Dışarıdan para alacaksak bu nasıl buraya e, bu şekilde ilerliyor? Peki bunu bir de şöyle değerlendirelim. Katar üzerinde baskılar var. Türkiye'nin paraya ihtiyacı var. Nasıl ki mültecilerle alakalı durumda biz tampon görevi görüyoruz Avrupa'ya ve oradan bir takım finansman sağlanıyor belli dönemlerde. Bu da diğer bir e, bacağı mı bu işin? Hani en azından Arap tarafından, Araplar tarafından para e, kaynak aktarımı konusunda bir e, ihtimal olarak masada durmalı. Diğer bir husus şu, biliyorsunuz İsrail'i boykot kararı, hemen akabinde Hamas lideriyle görüşme, bununla birlikte aynı zamanda I M F ile Samim Pozlar, Mehmet Şimşek, bize para da lazım. Para bu kur seviyesinden gelir mi? Hala bir tereddüt, e, belirsizlik var. E, o zaman acaba bazı şeylerin olabilmesi için e, bir paket mi, mazeret mi e, yaratılacak siyaseten en azından bu önümüzdeki haftalarda böyle hususlar önümüzde olabilir mi? Bu ihtimalleri göz ardı etmeden değerlendirmek ve masada en azından tutmak lazım. Şimdi tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da tabii açıklamaları var. Yabancı sermayenin gelişiyle, gelmesiyle alakalı fırsatlar sunduğumuzu hep söylüyor. Mehmet Şimşek bunu hep söylüyor. Ve Merkez Bankası'nın da faiz kararı belki bu ayı pas geçebilir ama önümüzdeki ay yapmak zorunda kalacak bir tablo da önümüzde olabilir. Bu sürede yine kur seviyesindeki belirsizlik e, masada durmaya devam edecek. Buradan borsaya gelelim. Borsa bir biliyorsunuz dokuz bin sekiz yüzleri gördükten sonra bir aşağı yönlü hareket yapmıştı, bir düzeltme ve teknik olarak belli noktalardan destek bularak tekrar yukarı çevirdi yönünü. Burada bankacılık endeksi yine ön planda ve bazı holdingler ve iştirakleri devreye alınmış durumda. Ama tereddüt uyandıran şey şu, genele yayılan bir hareketten bahsedemeyiz maalesef. Ve haftanın geneline geçtiğimiz hafta baktığımızda bir gün sert eksi yapan bir bankacılık endeksi, öbür gün sert yukarı yapıyor, tekrar eksi, tekrar yukarı. Yani bu tarz belirsizliklerle ilerleyen bir piyasa gözlemliyoruz. Yani endeks bazında bakarsanız buradan on bin iki yüzlerin üstüne gidip on bin beş yüz hatta on bin dokuz yüzler de olabilir. Ama netice itibariyle e, endeksin hareketiyle şirketlerin hareketi de çok e, birbiriyle entegre değil. Onu da gözlemliyoruz. Evet, pozisyonlar alınabilir. BIST otuzda, BIST ellide güçlü holdingler tarafında, perakende tarafında, otomotiv tarafında, demir çelik tarafında ve birçok sektörde iyi şirketler var. Burada seçici davranılırsa en azından kendine de manevra kabiliyeti bırakacak şekilde, tüm parayla girmeyecek şekilde e, olası pozitif haber akışları ve para girişiyle alakalı haber akışlarına karşı en azından geride kalmamak adına pozisyon tabii ki alınabilir. Ama hep söylediğimiz şey bütün parasıyla giren ve kendini Türbülanslar karşısında çaresiz bırakan bir yatırımcı profili de var. Onların dikkat etmesi lazım. Yani bu belirsizlikler bitmedi. Benim için hem faiz hem kur tarafındaki belirsizlikler devam ediyor. Ve dışarıdan finansman tam olarak sağlanamadı bugüne kadar. Görüşmeler sürüyor. Sürekli bazen pozitif söylemler var. Ama masada da küresel tarafta Amerikan borsalarında S and P, Nasdaq'ı konuştuk. Orada bir ters dönüş var. Bununla birlikte küresel dinamikler, petrol vesaire bir sürü belirsizlik var. Fed'in tavrı, bunlar belirsizlik unsurları. Göz ardı edilmemeli sevgili dostlar. Önümüzdeki süreç bu tabloların netleşmesiyle birlikte daha net bir noktaya evrilecek. Orta vadede ben bu borsanın bu yıl içerisinde çok daha yukarı seviyelere gideceğini zaten düşünüyorum. İyi şirketler, ucuz şirketler var. Bunlar da çok daha yukarı gidecektir. Ama dediğim gibi piyasa türbülanslara da açık. Nisan endeks kontratının da sonuna doğru yaklaştık. Oynaklıklar olabilir. Merkez Bankası var. Amerika'dan gelecek veriler var. Oynaklıklarla dolu, kafaları karıştırabilecek bir süreçte önümüzde duruyor. Bunlar göz ardı edilmeden yatırım yapılırsa en azından kimse mağdur olmaz, üzülmez, canı sıkılmaz diye düşünüyorum. Ee, yeni e, gelişmeler olursa, e, haber akışları gerçekleşirse bunları tabii tekrardan sizlerle değerlendirip yönümüzü belirleriz. Dediğimiz gibi piyasayla inatlaşılmaz ama piyasadaki belirsizlikler de masada yerini koruyor. Alternatifli olmak en azından mağdur olmanızın önüne geçecektir kanaatindeyim. Hepinize bol kazançlı güzel bir hafta diliyorum önümüzdeki hafta için. Bakalım haber akışlarını hep birlikte izleyeceğiz, göreceğiz neler olacak. Bizler de sizlerle birlikte değerlendirmeye çalışacağız tekrardan.